Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte film ve dizi izleyecek siteler göstereceğim. Yani uygulama göstereceğim, açıklamaya koyarım. Evet arkadaşlar, şifresi yirmi. Şifre yirmi arkadaşlar. Açıklamada unutanlar için koyarım. Şifre yirmi koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, yirmiye giriyorsunuz. Kapat. Evet arkadaşlar, istediğiniz film var. Mesela reklam ne ya? Heh. Diyelim ki Recep İvedik. Yani Recep İvedik deyince arkadaşlar altıda burada çıkıyor tabii ki. Tabi burada film de yok. Dizi var. Ee, bütün şeyler var. Maç kanallarına kadar var arkadaşlar. İnceleme videosu gelebilir yani. Birkaçını göstereceğim sadece. Siz incelersiniz. Evet arkadaşlar, açalım. Bakın başlıyor. Gördüğünüz gibi. Reklam çok fazla ya sitede. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Recep İvedik altı. Gördüğünüz gibi birazcık sardıracağım tabii telif yememek için.
Müsait değilim. Defol lütfen.
Yani izlemeyenler varsa
Kardeş kulakta anlamıyor musunuz ya?
birazcık sardıralım. Mesela buralara.
Ara. Anam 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 Konya'ya gidecek. Bir festival olacak inanırlar. Anam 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 anam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Alo. Yeğenim nasıl?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok iyi çalışıyoruz işte. Buralara saralım.
Alo. Kaç kişi dayıcığım?
İki yeğenim, iki.
İki. Ha, iki.
Heh, iki kişi, iki kişi.
Tamam dayıcığım, nereye düşünüyorsunuz?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar çıkarır.
Konya.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün serileri var burada. Netflix filmleri var. Görüyorsunuz. Yani arkadaşlar böyle işte şeyler var. Spor kanalları. Bein Sport var. Reklam yedik.
E, dünyasının.
Evet arkadaşlar, böyle. Sinema kanalları var. Evet, şifre yirmi. Görüşürüz.